Merhaba çocuklar, bu videomuzda sizlerle online denememizin matematik sorularının çözümlerini yapacağız. Birinci sorumuz, matematik öğretmeni Ünal Bey öğrencilerine defterlerinize toplamları birin karesi artı on ikinin karesi işleminin sonucuna eşit olan iki tane üslü sayı yazınız demiştir. Buna göre hangi öğrencinin vermiş olduğu cevap doğrudur diyor. Şimdi şunu bir yazalım. birin karesi artı on ikinin karesi. Bunun neye eşit olduğunu önce sizinle bulalım. birin karesi iki tane birin çarpımı bir demek. on ikinin karesi iki tane on ikinin çarpımı, on iki ile on ikiyi de çarparsanız yüz kırk dört eder. Şimdi bunları toplayalım. bir artı yüz kırk dört bu da yüz kırk beşe eşit. Yani yüz kırk beşi veren cevap bizim doğru cevabımız olacak. Şimdi tek tek kontrol edelim sizlerle. Ece'den başlayalım mesela. Ece'nin söylediği sayılar dördün karesi ile on birin karesi. dördün karesi dört çarpı dört yani on altı demektir. on birin karesi iki tane on birin çarpımı yani yüz yirmi bir demektir. Şimdi bunları bir de toplayalım. on altı artı yüz yirmi bir. Bunları topladığımızda yedi, üç, yüz otuz yedi oluyor. Yani Ece değil. Gelelim Ege'ye. Ege'nin söylediği sayılar altının karesi ile yedinin karesi. altının karesi iki tane altının çarpımı yani otuz altı. yedinin karesi iki tane yedinin çarpımı yani kırk dokuz. Bunları da toplayınca otuz altı artı kırk dokuzdan altı, dokuz daha on beş, elde var bir, üç, dört daha yedi, seksen beş. O zaman Ege'de değil. Şimdi Can'a bakalım. Can'ı da sağ tarafa yazalım. Can ne söylemiş? Can da beşin karesi ile onun karesini söylemiş. beşin karesi artı onun karesi. beşin karesi şu demek, iki tane beşin çarpımı yani yirmi beş. onun karesi de iki tane onun çarpımı on çarpı on yani yüz. Şimdi bunları toplayacağız. yirmi beş artı yüz. Toplayınca da yüz yirmi beş oluyor. O zaman Can da değil. Demek ki cevabımız Neşe. Neşe'ye bir bakalım yine de. Neşe ne söylemiş? Bakalım. sekizin karesi artı dokuzun karesi. sekizin karesi artı dokuzun karesi. Şimdi sekizin karesi sekiz çarpı sekizden altmış dört. dokuzun karesi de iki tane dokuzun çarpımı seksen bir. Şimdi bunları toplayalım. altmış dört artı seksen bir. Bakın dört ile biri topladık. beş. altı ile sekizi topladık. on dört ve yüz kırk beş oldu. Demek ki cevabımız neşeymiş. İkinci sorumuz, Figen Hanım sınıfındaki öğrencilerinden günde yirmi sayfa kitap okumalarını istemiştir. Aşağıda bu sınıftaki dokuz öğrencinin bir günde okuduğu sayfa sayısı istenilenden fazla ise kaç tane fazla olduğu artı işaretiyle, az ise kaç tane az olduğu eksi işaretiyle gösterilmiştir. Verilenlere göre bu dokuz öğrencinin bir günde toplam kaç sayfa kitap okumuştur? Şimdi bakalım, Aslı önünde eksi varsa istenilenden az okumuş. beş sayfa az okumuş. Yani yirmi eksi beş. Bu da on beş eder. Berk artı yazmış. O zaman fazla okumuş. Bir sayfa fazla okumuş. Yani yirmi artı birden yirmi bir. Can dokuz sayfa fazla okumuş. Artı çünkü yirmi artı dokuzdan yirmi dokuz. Duru sekiz sayfa eksik okumuş. Eksi işareti önünde olduğu için yirmi eksi sekizden on iki. Emin altı sayfa eksik okumuş. yirmi eksi altıdan on dört. Fuat yedi sayfa fazla okumuş. yirmi artı yediden yirmi yedi. Gül iki sayfa eksik okumuş. yirmi eksi ikiden on sekiz. Hakan on beş sayfa fazla okumuş. yirmi artı on beşten otuz beş. İrem ise on bir sayfa eksik okumuş. Eksi işareti olduğu için yirmi eksi on birden dokuz sayfa eder. Yani biz şu sayıları toplayacağız şimdi. Şöyle yuvarlak içine alalım. Şura on iki. Bunu unutmayalım. Şura on dört, yirmi yedi, on sekiz, otuz beş ve dokuz. Şimdi bunu şöyle solda yazalım. on beş, yirmi bir, yirmi dokuz, on iki, on dört, yirmi yedi, on sekiz, otuz beş ve dokuz. Bunları toplayacağız arkadaşlar. Bunları da topladığımızda yüz sekseni elde ediyoruz. Yani cevabımız B seçeneği.
Üçüncü sorumuz, Selin aşağıdaki yüzlük kartta bir doğal sayının bazı kartlarının bulunduğu, bazı katlarının bulunduğu kareleri sarı renge boyamıştır. Selin bu doğal sayının kendisi de dahil karttaki tüm katlarını boyamış olması için kaç kareyi daha boyamalıdır? Şimdi sayılarımıza bakalım. yirmi sekiz, otuz beş, altmış üç, seksen dört ve doksan sekiz. Bu sayılar hangi sayının katları? Mesela yirmi sekiz, bakın yedi çarpı dört yirmi sekiz. otuz beş, yedi çarpı beş otuz beş. altmış üç, yedi çarpı dokuz altmış üç. seksen dört, yedi çarpı on iki seksen dört. doksan sekiz, yedi çarpı on dört doksan sekiz. Yani bunlar yedinin katları. O zaman Selin diğer yedinin katlarını da boyaması için kendisi de dahil dediği için yediyi boyamalı. yedinin ikinci katı on dördü boyamalı. yedinin üçüncü katı yirmi biri boyamalı. yirmi sekiz ve otuz beş boyanmış zaten. otuz beşten sonra yedinin altıncı katı kırk ikiyi boyamalı. yedinin yedinci katı kırk dokuzu boyamalı. yedinin sekizinci katı elli altıyı boyamalı. yedinin dokuzuncu katı boyanmış. yedinin onuncu katı yetmişi boyamalı. yedinin on birinci katı yetmiş yedi. seksen dört zaten boyanmış on ikinci katı. doksan biri boyamalı. Bir yedi ekleyince de zaten doksan sekiz ve burada da bitiyor. Şimdi bizim yuvarlak içine aldığımız kaç tane sayımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane daha boyamalıdır. Cevabımız da B seçeneği. Dördüncü sorumuz. Eymen bilgisayarın açılışına beş ve dokuz ile tam bölünebilen, şuraya bakalım, beş ve dokuza tam bölünebilen fakat ikiye tam bölünemeyen dört basamaklı bir şifre koymuştur diyor. Şifrenin binler ve onlar basamağındaki rakamlar sırasıyla iki ve dört olduğuna göre yüzler basamağındaki rakam, yani mavi karedeki rakam kaçtır? Yani bizden şurayı sormuş. Şimdi beşe bölünebilmesi için son basamağın ne olması lazım? Ya sıfır ya da beş. Fakat bize demiş ki ikiye de tam bölünmeyen. Şimdi sıfır olursa bu sayı ikiye tam bölünür. O yüzden sıfır olamaz. Kesinlikle son basamağımız beştir. Şimdi dokuza bölünebilmenin kuralı neydi? Rakamlar toplamı dokuz ve dokuzun katıysa dokuza bölünür. Şimdi diğer rakamları toplayacağız. ikiyi, dördü, beşi ve bir de mavi kutumuz var. Bunun toplamı dokuzun dokuz ve dokuzun katı olmalı. Şimdi topladığımızda on bir ediyor şurası. on bir ile öyle bir sayı toplayacağız ki dokuz veya dokuzun katı olacak. dokuzdan büyükse dokuzdan bir sonraki bir, e, dokuzun katı on sekiz. Bunu on sekize tamamlamamız için bu kutu yerine kesinlikle on yedi yazmalıyız. Çünkü on sekiz eksi on birden cevabımız yedi olur. Beşinci sorumuz, Meral aşağıdaki hassas terazide bir tabak içinde bulunan kütleleri eşit altı tane muzu tarttığında göstergedeki değer bin dört yüz doksan gram oluyor. Boş tabağın kütlesi iki yüz gram olduğuna göre Meral aynı muzların iki tanesini aynı tabağa koyup tartsaydı tartının göstergesindeki değer kaç gramdır? Şimdi bu değerin, bu değerin gösterdiği ağırlık muzlarla tabağın toplamıdır. altı tane muz ve tabağın toplamı. Şimdi muzun ağırlığını bulabilmemiz için buradan önce iki yüz gramı çıkaracağız. Yani bin dört yüz doksandan iki yüz gramı çıkardığımızda bin iki yüz doksan. Bu muzların ağırlığı. altı tane muz. Ama bir tanesini bulursak ve şuradaki terazideki değeri de buluruz. O zaman altı tane muz olduğu için bunu altıya bölüp bir tane muzun ağırlığını bulalım. on ikide altı iki kere on iki çıkardık sıfır, dokuzu indirdik, dokuzda altı bir kere altı, dokuzdan altı çıktı üç, sıfırı indirdik, otuzda altı iki yüz on beş, beş kere altı da otuz. Yani iki yüz on beş gram bir muz. Şimdi burada da tabak var. Yani tabağın ağırlığı iki yüz gram. Bir de iki tane muz var. iki tane muzu nasıl bulacağız? iki yüz on beşi de iki ile çarpalım. iki muz olduğu için iki ile çarptığımızda beş kere iki on, iki kere bir iki, bir de eldeydi üç, iki kere iki dört yüz otuz gram. Yani şu iki tane muz da dört yüz otuz gram. O zaman terazi bize neyi gösterecek? Şu ikisinin toplamını. İkisini de toplayalım. dört yüz otuz artı iki yüzden sıfır, şurada üç, şurada altı yüz otuz gramı gösterir. A seçeneğimiz doğru olur. Altıncı sorumuz K kümesi A B bir iki C ve L kümesi iki B D dört kümeleri veriliyor diyor. Buna göre K birleşim L kümesinin Venn şeması ile gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi birleşim dediği için bunları bir araya getireceğiz. Fakat birleşimde yaparken ikisinin ortak elemanlarını kesiştikleri yere yapmamız lazım. Sizin önce biz burada iki kümemizi de çizelim. Şu K kümesi olsun. Şu da L kümesi olsun. Önce her ikisinde de ortak olan elemanları belirleyelim. Bakın şurada B var. Burada da B var. Başka ortak olan var mı? Bir de iki var. Bakın iki var. iki var. Ortakları getirip kesiştikleri bölgeye yazıyorduk. iki ve B. Ve bir, bir kümenin elemanları yalnız ve yalnız bir kez yazılır. Yani gelip buraya bir daha iki ve B yazmayacağız. K kümesinde kalan diğer elemanları da sol taraftaki boşluğa yazacağız. Yani şuraya A, şuraya bir, şuraya da C. Bakın bunların tamamı K kümesinin elemanları oldu. Şimdi L kümesinde kalanlar neler? D ve dört. D ve dördü de şu tarafa yine kesişmeyen bölgeye yazıyoruz. D ve dört. Bunu gösteren şıkkımız da bir A C, iki B, D dört, D seçeneğinde görünüyor. Yedinci sorumuz, Melis yüzden küçük ve içinde bir bulunan asal sayılardan üç tanesini aşağıdaki gibi yazmıştır. Buna göre Melis'in yazması gereken kaç tane asal sayı daha vardır? Şimdi içinde bir bulunacaksa iki basamaklı sayılarımız olacak bunlar zaten. Yüzden küçük ve içinde bir bulunan. Şimdi onlu sayılarda on bir asal sayıdır. on üç asal sayıdır mesela. on iki değildir, ikiye bölünür. Çünkü asal sayının tanımı bir ve kendisinden başka hiçbir sayıya tam bölünemeyen.
on üç asaldır. on yedi asaldır. O da yazılı. Bir on dokuz asaldır. Şimdi onlu sayılarla işimiz bitti. yirmili sayılarda sadece yirmi bir var. Mesela yirmi bir asal sayı değildir. Çünkü üçe ve yediye bölünür, değildir. otuzlu sayılarda otuz bir var. otuz bir asaldır. Sadece bir ve kendisine bölünür. kırk bir asaldır, yazılı. elli bir asal değildir. Çünkü bakın beş artı bir altı, üçün katı üçe bölünür. Zaten bu da asal değildir. altmış bir asaldır. yetmiş bir asaldır. seksen bir asal değildir. Çünkü bu da üçe bölünür. sekiz artı bir dokuz. üçe bölündüğü için bu da üçe bölünür. Bu da asal değildir. doksan bir, doksan bir de asal değildir. Arkadaşlar şunu silelim. doksan bir de bunda biraz dikkatli olmanız gerekiyordu. doksan bir yedi çarpı on üçtür. Yani hem yediye hem de on üçe de bölünür. doksan bir de asal değil. Başka da sayımız yok zaten içinde bir bulunan. Bunlar da toplamda beş tane. Cevabımız da C seçeneği. Sekizinci sorumuz, matematik öğretmeni Esin Hanım iki yüzünde toplamları dokuz olan farklı iki sayının yazılı olduğu dört tane kartı bir çubuğun üzerinde aşağıdaki görseldeki gibi asıyor. Üstte asılı kartların rengi sarı, alttakilerin rengi mavidir. Şimdi şuna bir önce dikkat edelim. İki yüzünde toplamları dokuz olan farklı iki sayının. Şimdi buradan Tarık'ın baktığı taraftan görünen sayılar üç ve altı ise bunun arkasında bunu dokuza tamamlayan üç yazılıdır. Şunu dokuza tamamlayan altı yazılıdır. Bunun arkasında dördü dokuza tamamlayan beş yazılıdır. ikinin arkasında da ikiyi dokuza tamamlayan yedi yazılıdır. Şimdi sorumuza devam edelim. Bize diyor ki Esin Hanım çubuğun farklı taraflarında bulunan Tarık ve Nil'den kendi bakış yönlerine göre soldan sağa doğru okuyup, şimdi ona da e, belirleyelim. Tarık'a göre sol bura, sağ bura. Nil'e göre de solu bura, sağ bura Nil'e göre de kendi bakış açısına göre diyor. Sarı renkli kartların kendi taraflarındaki yüzünde yazan rakamların oluşturduğu sayı pay, kendi tarafından bakınca ama. Mavi renkli kartların kendi taraflarındaki yüzünde yazan rakamların oluşturduğu sayı payda. Kırmızı renk de kesir çizgisidir diyor. Buna göre Tarık kendi gördüğü kesri yirmi dört bölü otuz altı şeklinde yazmıştır.
Buna göre Nil'in yazdığı kesrin Tarık'ın yazdığı kesri, kesirden farkı kaçtır? Şimdi soldan sağa okuyunca mesela Tarık'ı bir kontrol edelim. Sarıları, sarıları Tarık soldan sağa okursa solu bura, sağı bu taraf zaten. yirmi dört diye okur. Ma ve bunu paya yazar. Sonra kesir çizgisi, paydaya da solu bura, sağı bura otuz altı yazar. Bu doğru. Şimdi Nil'e bakalım. Nil. Nil sarıları nasıl görür? Nil'in solu şu taraf bakış açısına göre. Yani önce beşi yazar. Çünkü bize demiş ki soldan sağa doğru okusun. Sonra yediyi yazar. Şurası yedi. Şimdi mavilere de e, Nil e, arka taraftaki sayıları görecek. Çünkü şunlar Nil'in gördükleri sayılar. Yuvarlak içine alalım. Arkadaki iki ve dördü, üç ve altıyı görmüyor. Nil soldan sağa doğru bu kez yuvarlak içine aldığım sayılarda mavileri üç ve altı diye okuyacaktır. O da otuz altı diye okur. Şimdi bize diyor ki Nil'in yazdığı kesrin Tarık'ın yazdığı kesirden farkı kaçtır? Yani Nil elli yedi bölü otuz altı, Tarık yirmi dört bölü otuz altı görüyor. Bunları da çıkardığımızda otuz üç bölü otuz altı ve bunu şıklarda göremiyoruz. otuz üç ve otuz altı ikisi de üçe tam bölünür. üç ile sadeleştirirsek otuz üçü üçe bölsek on bir, otuz altıyı da üçe bölsek on iki olur. Yani cevabımız da D seçeneği oluyor. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıda verilen ifadelerde diyor noktalı yerlere yazılacak sayılar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi eksi yedinin mutlak değeri. Mutlak değer neydi? Bir sayıyı pozitif olarak dışarıya çıkarır. Yani şöyle eksi yedi bu mutlak değer işaretiydi. Artı yedi sıfıra olan uzaklığı yedi birimdir. Artılar artı diye çıkıyordu. Eksiler artı diye çıkıyordu. Yani artıları eksi yapmıyordu. Şimdi mutlak değeri beşten küçük olan kaç tane sayı vardır onu belirteceğiz burada. Mutlak değeri beşten küçük olan negatiflerden mutlak değer eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir. Burada sıfırı unutmamalıyız. sıfır, bir, iki, üç, dört. Mesela eksi beş alamayız, eşit olur. Artı beş alamayız, eşit olur. Ya da eksi altı mesela mutlak değer eksi altı artı altıdır. Ve artı altı beşten küçük değildir. Yani şu taraftakileri de alamıyoruz. Şu taraftakileri de alamıyoruz. Burada kaç tane sayımız var? Saydığımızda dokuz tane. Yani bu da dokuz olacak. Bu yedi idi. Bu dokuz. Şimdi sayı doğrusunda mutlak değerleri altı olan iki tam sayının birbirine olan uzaklığı. İki sayının mutlak değeri birbirine eşitse biri pozitiftir, biri negatiftir. Yani mutlak değer altı da altıdır. Mutlak değer eksi altı da altıdır. Peki bunlar sayı doğrusunda birbirine göre nasıl uzaklıktadır? Şuraya sıfır dersek altı burada, eksi altı da burada. Bakın şuradan şuraya altı birimdi. Buradan buraya da altı birim. O zaman bunların birbirine olan uzaklığı kaç birim olur? Şu ikisinin toplamı, yani on iki birim olur. Bunun cevabı da ne oldu? on iki. Şimdi yuvarlak içine aldığımız sayılara bakıyoruz. yedi, dokuz ve on iki. yedi ve dokuz, on ikinin olduğu şık da A seçeneği. onuncu sorumuz aşağıdaki şekilde eşit aralıklara bölünmüş bir sayı doğrusu görülmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu sayı doğrusu üzerinde harf ile gösterilen herhangi bir noktaya gelecek sayılardan biri değildir? Şimdi verilen sayılarla yola çıkacağız. Eksi üç ve on üç arası bakın dört parçaya bölünmüş. bir, iki, üç, dört. Peki eksi on üç ile on üç arasındaki mesafe kaç birim? Şimdi eksi üçün sıfıra olan uzaklığı üç birim, sıfırın solunda üç birim. Artı on üçün de sıfıra olan uzaklığı on üç birim. O zaman şöyle düşüneceğiz. Yani şu on üç, şurası da eksi üç. Bura üç birim, şurada on üç birim. Toplamda aralarındaki mesafe on altı birim. Peki on altı birim arada mesafe varsa, on altı birim mesafe varsa her aralık dört aralığa böleceğiz. on altıyı da dörde böleceğiz. Her aralık dörder birim ya sağa gidecek ya sola gidecek. Şimdi eksi üçten dört birim sağa gidersek, yani eksi üçten dört birim gidersek eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir deriz. Yani C bir olur.
Şurası bakın dört olur. E, pardon beş olur. dört ekliyoruz çünkü. beşe de dört eklediğimizde dokuz. Bakın dokuza dört ekledik. on üç. on üçe dört ekledik. on yedi. on yediye dört ekledik. D de yirmi bir oldu. Şimdi geriye doğru sayacağız dörder birim. Eksi üçten dört birim geriye doğru gidersek eksi dört, eksi beş, eksi altı ve eksi yedi. Yani şurası eksi yedi olur. Aslında normal işaret toplayıp eksi koyacaksınız önüne. Eksi yediden dört birim giderseniz eksi on bir olur. Bir dört daha giderseniz şurası eksi on beş olur. A da eksi on beşten de dört birim geriye yine gidersek eksi on dokuz olur. Bakın bu A değeriydi. Şu B değeri, şu C değeri ama on dokuzu bakın bulamadık. Eksi on dokuzla sakın karıştırmıyoruz. on dokuzu bulamadık. Demek ki cevabımız D seçeneği. Sorularımızın tamamı bu kadardı arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.